Bayrak, Türk'ün hürriyet nişanesidir. Dil uzatanın dilini, el uzatanın elini keser atarız. Türk olmak zordur Sofya. Mazlum için zalimi karşına alırsın. Türk olmamak daha zordur. Çünkü Türk'ü karşına alırsın. O kutlu postan kalk da hak eden otursun.
Ben o posttan kalkınca oraya kim oturacaktır? Ha?
Kim? Ben. Ertuğrul Gazioğlu Osman. Kurtlar kurtlarla, çakallar çakallarla. Çakalların hükmü kurtlar ayağa kalkana kadardır. Ya şehadet, ya hürriyet. Kahpeliğin bahanesi, ihanetin telafisi olmaz. Kim ki fitne eker, hainlik yaparsa, kim ki arkamdan oyun çevirmeye kalkarsa, ben Ertuğrul Gazioğlu Osman acımam. Sel olur yıkar, ateş olur yakarım. Bizim şehitlerimizin ardından Fatiha okunur. Sizi hiç kimse hatırlamayacak.
Senin deden Süleyman Şah, baban Ertuğrul Gazi. Şimdi de sen.
Secerem Oğuz Kağan'a kadar gider. Saymaya kalksan ömrün yetmez.